Evet arkadaşlar, ÇAKİ BOY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Keskin Nişancı'da, Avrupa'da, Squad modunda bakalım neler yapacağız. Ananı avradını. Bir daha da öyle millet oradan <clears throat> atar gider yapma, kafanı patlatırım senin ha. Oğlum burada da biri var. Ananı avradını arkamdan geliyor şimdi. Vurma vurma onu, vurma onu, vurma. Senin Allah belanı versin. Sen de yat oraya bir. Oğlum siz nasıl bir şeydiniz lan? Ananı avradını nasıl gitmez ya? Oğlum sen niye geliyorsun öyle üstüme ya? Genç ve yakışıklı kardeşim. Çık oradan. Alırım kafanı. King Mink dinlemem. Alırım o beynin. Aa, orada biri daha var. Oğlum nereye denk geldik la biz? Ölsene evladım. Arkadaşlar bu ara yeni uyandım. Gerçekten daha yeni uyandım. Gözlerim bile şiş. Dön dönü dön dönü dönün. Kafanı alırım. Kafanı alırım, öyle sabit durma. Ben Allah aşkına dedim bak. Ulan ha burada kalırsan öyle kal- Nasıl gitmedi ya? Kalırsan alırım yani. Kalırsa o kafa orada. Biri daha mı vardı sağ tarafta? Ya ağzına tükürürüm ha. Ahmet. Mermilerim gelmiyor Ahmet. Senin ben babanın başabini. Sizi lanet olası pislikler ya. Gelin lan. Vallahi öyle pis. Ananı avradını. Suyu töktüm lan. Allah çarpsın. Ne yapacağız şimdi? Adamı da gördüm. Allah belamı versin. Adam bizi burada mıhlayıp mıhlayıp çoğaltıp çoğaltıp bırakacak. Allah'ın belası oyun ya. Ver lan hepsini. Senden mi korktuk la biz bir saat? Şerefsiz.
Ulan şerefsiz gel. Yürüyen bot lan bu. He he gel buraya. Gel yavrum. Gel yavrum. Abi dalga geçtim Allah belasını. <laughs> Lan bot zannettim onu. Dalga geçiyordum lan. Ulan şerefsiz, senin teklin vardı. Arkadaşlar şunu anlıyoruz. Kimseyle dalga geçmeyeceksin. Bot da olsa. Tamam mı? Böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.